Bugün sizlere Apple Crumble yani elmalı kırıntılı bir tatlı tarifim var. Yapılışı oldukça kolay ve fazla zamanınızı almayan bir tatlı bu. İsterseniz elma yerine başka meyve de kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim tarife. Gereken malzemeler yumuşak tereyağı, şeker, un, biraz tarçın ve isteğe göre biraz fındık. Şimdi bu malzemelerden ister ellerinizle ister makinede güzelce bir hamur yoğurun. Hamur bir bütün olarak değil de biraz parça parça olması gerekiyor. Hamuru isterseniz ceviz, badem veya fındıkla hazırlayabilirsiniz. Bunun için yaklaşık otuz gram daha az un ekleyin. Onun yerine fındık, ceviz veya badem ekleyin. Bu tarifi bir tane orta boy borcama veya altı tane küçük sufle formuna hazırlayabilirsiniz. Formları tereyağı ile güzelce yağlayın. Küp küp doğradığınız elmaları veya istediğiniz başka bir meyveyi içine ekleyin ve sonra kırıntı hamurunu üzerine serpin. Bu tarifin en güzel yanı ise önceden hazırlayabiliyorsunuz. Yani isterseniz hazırlayın ve buzdolabında bekletin. Sonra yemeğe yakın fırında pişirin ve sıcak servis edin. Eğer hemen pişirmek istemiyorsanız elmaları mutlaka biraz limon suyu ile karıştırın. Böylelikle elmalar kararmaz. Önceden ısınmış iki yüz derece alt üst ayarda yaklaşık otuz dakika pişirin. Sonra pudra şekeri ve vanilyalı dondurma ile servis edebilirsiniz. Bu tatlıyı lütfen sıcak servis edin. İsterseniz bu tatlıyı hazırlayıp derin dondurucuda birkaç hafta saklayabilirsiniz. Sonra istediğiniz zaman çıkartın ve fırında pişirin.